Gelişen teknolojide her zaman bir adım ilerisinin düşünüldüğünü biliyorsunuz. Yıllardır konuşulan ve olabilitesinin her geçen gün yükseldiği düşünülen Mars'ta koloni fikri insanoğlunun merakını cezbetmeye devam ediyor. Peki gidildikten sonra iletişim fikrini nasıl halledecekler? Bir astronot Mars'a ayak bastıktan sonra orada bulunduğu süreçte iletişimi nasıl gerçekleştirecek? Hiç düşündünüz mü? Videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü bu videoda sadece gelişmiş medeniyet olarak bir iletişim konusunu ele almayacağız. Gelişen teknolojide bir adım sonrasında yapılacakları nasıl planlıyorlar bunu ele alacağız. Elon Musk'ın Mars'ta koloni kurma hayalini ve bu büyük projenin nasıl başladığını keşfedeceğiz. Hazırsanız bu inanılmaz yolculuğa birlikte çıkalım. Her şey 2002 yılında başladı. Elon Musk SpaceX'i kurarak uzay taşımacılığının maliyetlerini düşürmeyi ve Mars'ı kolonize edilebilir hale getirmeyi amaçladı. Bu insanlığın ve çok gezegenli bir tür olma yolculuğunun ilk adımıydı. Burada konuya geçmeden önce sizden bir ricam olacak. Videolarımı izleyip etki verip abone olan kişi gerçekten az. Eğer beğendiyseniz bu videonun sonunda abone olmayı ihmal etmeyin. Şimdiden teşekkürler. Elon Musk, Mars'ta koloni kurmanın insanlığın hayatta kalabilmesi için kritik olduğuna inanıyor. Ona göre başka gezegenlere yayılmak bizim için bir sigorta. Bu vizyon onun ve SpaceX'in Mars'a olan tutkusunun temelini oluşturuyor. Aslında hepsinin bir sebebi var. Geçmiş zamanlarda yok olmuş bile olsa yaşamın temelini oluşturan sıvı yani suyun Mars'ta 1 milyar yıl boyunca var olup belki de geçmişte medeniyetlere ev sahipliği yaptığı düşünülüyor. Bu size delice gelebiliyor olabilir. Çünkü Mars'ın standartları dünyamız ile şu anda aynı değil. İnsanoğlu adapte olabilir ama Mars gibi bir gezegende illaki yaşamımızı sürdürmemiz için bağlı kalmamız gereken zorunluluk duyduğumuz bazı araçlarla devam edebiliriz. Bu araçları yaşamımıza entegre ederek hayatta kalabileceğimizi biliyoruz. Bunun bizim yaşam kalitemizi etkileyebileceğini de biliyoruz. Hatta bir süre katlanabileceğimiz bir şey olduğunun herkes farkında. Bu teknolojiyi, hatta devrim niteliğindeki bu projeyi hayatımıza sokan insanlar da farkında. Aslında yapmak istedikleri tek şey tecrübe edinmek. Evet, tecrübe. Mars gelişmiş medeniyet için ilk adım olacak. Daha sonra bulabileceğimiz belki 40 ışık yılı uzaklıktaki bir gezegene yerleşirken ilk önce ne gibi zorluklarla karşılaşabileceğimizi deneyimleyip tecrübe edinip gitmeyi hedefliyorlar. Çünkü başka bir gezegene yerleşebilme ihtimalimiz var olduğunda oradaki yaşama standartlarını deneme zamanımız olmayabilir.
Şimdi SpaceX'in uzay teknolojisine katkılarına geçelim. SpaceX, Falcon roketleri ve Dragon uzay aracı ile uzay taşımacılığını daha ekonomik ve güvenilir hale getirdi. Bu teknolojiler Mars yolculuğunun ilk önemli anlarıydı. 2016'da Elon Musk, Mars'a insan göndermeyi ve orada bir koloni kurmayı amaçlayan büyük planını açıkladı. Bu plan Starship adı verilen devrim niteliğindeki roket ve uzay aracı sistemi tarafından şekillendi. Starship, büyük mürettebat ve kargo kapasitesiyle Mars'a düzenli seferler düzenlemek için tasarlandı. Elon Musk, Mars'a ilk insanlı görevi 2030'ların başlarında gerçekleştirmeyi hedefliyor. Bu görevler Mars'ta yaşam için gerekli altyapıyı kurmayı ve uzun vadede kendi kendine yeten bir koloni oluşturmayı amaçlıyor. Peki neden Mars diye sorarsanız, daha önce de açıkladığım sebeplerin de haricinde Mars dünyaya göre bazı avantajlara sahip. Yüzeyindeki su buzu, atmosferi sayesinde güneş enerjisi kullanımı ve toprağının tarım için uygun olması Mars'ı insanlar için yaşanabilir kılıyor. Elon Musk'ın Mars'ta koloni kurma projesi, insanlığın çok gezegenli bir tür olma vizyonunun bir parçası. Ama bu önemli adımın yanı sıra çok gezegenli bir tür, yani gelişmiş medeniyet olma seviyesine çıkarken karşımıza çıkan büyük bir engel var. Mars'a gönderilecek ilk astronotların iletişim kurmak için yepyeni bir altyapıya ihtiyacı olacak. Dünyadan milyonlarca kilometre uzakta bulunan kızıl gezegende astronotlar birbirleriyle ve dünyadaki kontrol merkeziyle iletişim halinde olmalı. Ancak bu dünyada alıştığımız internet bağlantısıyla mümkün değil. Yani bu şu anlama geliyor. Mars'a özgü zorluklarımız var. Mars ile Dünya arasındaki mesafe internetin işleyişini zorlaştırıyor. Veri aktarımındaki gecikme süresi iki gezegen arasındaki mesafeye bağlı olarak 4 ila 24 dakika arasında değişiyor. Ayrıca her iki yılda bir gerçekleşen güneş eşleşmesi sırasında güneş iki gezegen arasındaki sinyalleri engelliyor. Bu durum Mars'ta internet kurmanın önündeki en büyük engellerden biri. Mars'a ayak basmada ilke imza atmaya çalışanlar bu zorluk için yeni teknolojiler geliştiriyor. Araştırmacılar Mars'taki iletişimi dünyadakine benzer hale getirmek için çeşitli yöntemler üzerinde çalışıyor. Bunlardan biri Mars'ın yörüngesine yerleştirilebilecek uydularla gezegene özgü bir internet ağı kurmak. Bu sayede astronotlar Mars'ta yerel olarak depolanan verilere anında erişebilecek ve dünya ile iletişim kurabilecekler. Ayrıca uydudan bağımsız olarak Mars'ta internet kurmak için lazer tabanlı iletişim teknolojileri de test edilmeye başlandı.
Başta bahsettiğimiz bir konu vardı. Tecrübe edinmek. Aydan alınacak dersler var. Mars'ta internet kurmak için atılacak adımlar, Ay'a yapılacak görevlerden alınacak derslerle şekillenecek. NASA'nın Artemis programı kapsamında özel şirketler Ay'da 4G ağı kurmayı planlıyor. Avrupa Uzay Ajansı'nın Moonlight projesi ise Ay'ın yörüngesine uydular yerleştirmeyi hedefliyor. Bu girişimler Mars'taki internet altyapısının temellerini oluşturacak. Hepimizin de düşüncesinin aynı fikirde olduğu bir düşünce var. İnternetsiz bir hayat düşünülemez. Günümüzde internet hayatımızın vazgeçilmez bir parçası haline geldi. Mars'ta yaşayacak astronotlar için de bu durum farklı olmayacak. E-posta göndermek, sevdikleriyle iletişim kurmak, eğlence içeriklerine erişmek ve bilimsel verileri paylaşmak için internete ihtiyaç duyacaklar. Mars'ta internet kurmak, insanlık görevlerinin başarısı için kritik önem taşıyor. Sizce bu konudaki gelişmeler gelecek için umut verici adımlar mı? Siz ne düşünüyorsunuz peki bu konuda? Mars'ta internet kurmak için atılan bu adımlar uzay keşiflerinin geleceği açısından umut verici. İnsanlığın kızıl gezegendeki varlığını sürdürebilmesi için güçlü bir iletişim altyapısı şart. Araştırmacılar Mars'ta internet kurma hedefine emin adımlarla ilerliyor. Ve bu sayede insanlık Mars görevlerinin önü açılıyor. Yakın gelecekte Mars'ta yaşayan astronotların dünyadakilerle benzer bir internet deneyimi yaşaması mümkün olabilir. Peki Mars'tan yanı sıra yakın zamanda keşfedilen, olası dünya potansiyelleri taşıyan 2024'de gün ışığı gibi doğan Gliese 12 b gezegenini biliyor musunuz? Gliese 12 b gezegeni 2024 yılında keşfedildi. Bu gezegen M tipi bir yıldızın etrafında dönen gezegendir. Yani M tipini açıklayacak olursak dünya çekirdeğindeki elementel yapılara benzer olan cisim demektir. Bu M tipi yıldızın etrafında 12.8 gün içerisinde bir gün tamamlayan bir süper dünya egzoplanetidir. Boyut olarak Dünya ve Venüs'e benzer olduğu tespit edilmiştir. Gliese 12b'nin Dünya'ya benzerliği konusunda bu gezegenin bir atmosfere sahip olup olmadığı henüz bilinmemekle birlikte, eğer atmosferi yoksa bilgisayar modellerine göre ortalama yüzey sıcaklığının yaklaşık 42 derece yani 107 Fahrenheit olabileceği tahmin edilmektedir.
Bu sıcaklık suyun sıvı halde kalabileceği bir aralıktır. Bu da teorik olarak yaşam için uygun koşullar olabileceğini düşündürmektedir. Ancak Gliese 12b'nin Venüs gibi kalın bir atmosfere sahip olması durumunda yüzey sıcaklıkları çok daha yüksek olabilir. Ulaşım kolaylığı açısından bakar isek, Gliese 12b'nin Dünya'dan yaklaşık 40 ışık yılı uzaklıkta yer aldığı görülmektedir. Mevcut teknoloji ile bu mesafeyi kat etmek mümkün bile değildir. Ve bu tür bir yolculuk günümüz uzay araştırmaları için sadece teorik bir olasılıktır. Ama James Webb Uzay Teleskobu ile baktığınızda dünya benzerliğinde yeşil ve mavi temasının yer aldığı bir gezegeni görmek, insanlık için başka bir yaşam var mı sorusunun perdelerini tekrar aralıyor. Merak ve heyecan duygusunu bize yaşatıyor.